Bugün biz oyla Christmas markete gidiyoruz. ye Rolf Bey da çok kalabalık. Sonraki bir saati burada geçireceğiz anlaşılan. <laughs> Ay ne zaman kamerayı çıkarsam kayboluyor teleferik. Ah kitap. Kitap tara. Hmm.

protein tozu içip gelmiş. 3 saattir aç. 3 saattir aç. Ölmek üzere. O yüzden önce yemek yiyeceğiz. Kado. Bukumaku. Her zaman gibi 10 dakikadır dikip ne yiyeceğiz ona karar vermeye çalışıyoruz. Çünkü aslında her şey pahalı. Hangisine israf edelim ona karar veremedik. Yemek sırasında bir 40 dakika bekliyoruz. Herhalde bu akşam bekleyerek 8.30'u tamamlayıp eve döneceğiz. Sadece yemek yiyip döneceğiz muhtemelen. Çok sıra var. Şuradan yemek almak için şu aşağıdan beri sıra bekliyoruz arkadaşlar. Bir saatte sıradayız. Gerçekten bir saat, saat tuttum. Bir saatte sıradaymışız. Hala da varmadık. Arkadaşlar bizi duyuyor musunuz? Gitgide dramatikleşiyor saatler ilerledikçe. Sıra beklerken siparişleri verdik. Bunu teslim ettikten sonra yemeklerimizi alıyoruz. <laughs> Bakın herkes yemek yiyor. Ben de yemek yiyeceğim bölüme geçmek için sabırsızlanıyorum. Son, Sonunda aldık ama ellerimi hissetmiyorum. Hmm. Oraya hmm bilmiyorum. Arkadaşlar yedik de elim, ayağım veya kafam herhangi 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 bir hissetmiyorum. Hmm. Hmm. <laughs> Ya arkadaşlar ben bunu çok seviyorum fındık kranı ya. iyi ya, Ben bu resimlere girmek, bu resimlerin içine kalmak istiyorum. Ben sevmiyorum gerçek hayatı. Birbirini resimlerin içine soksun. Arkadaşlar şimdi buraya ha. <laughs> şimdi buraya gidiyoruz arkadaşlar neresi olduğunu girip görünce anlayacaksınız arkadaşlar renkleri görüyor musunuz arkadaşlar Doğuş iki tay Doğuş iki tay Doğuş iki tay Evet gittik olur mu? Gittik olur mu? O boydan aynı oyunu mu? Evet, millet dönüyor biz yine bir yere girmeyi unuttuk için, unuttuğumuz için. <laughs> i̇ndiğimiz yolu geri çıkıyoruz. Yetişirsek. Biz öyle bir her yere geç kalıyoruz ya kapanmak üzereyken gittiğimiz için. Sarı bir şey. Çok saçı kore <laughs> yuva. Videonun sonu. Saçını toyota katlar şey. Oke okay. ありがとう、どこ行った?。ありがとう。どうぞ、先どうぞ。ありがとう。いいな。ちゃんと。日本人っぽくやれ。thank you。you r e welcome。i know i know。どうもありがとうございますって。はい。いや、かなりさ、逆 이거 좋기야. п о н 이 와. ortam sıcacık, çok güzel ortam. Hmm. Baksanıza ortam çok güzel. Of ya ben de animasyonların içinde yaşamak istiyorum. Gerçek dünyada değil. ne? <laughs> ne? <laughs> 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 Aa duyuyor musunuz? Niye ay o? Niye Oo, kendimi yine filmlerde gibi hissettim. İna. Hadi Arkadaş ilk defa böyle yine Türkçesini unuttum ya bu camlı çiçek yetiştirilen yerin. Türkçesini unuttum ya. <laughs> Mizo baksana dedim. Aha <laughs> kalp yapmışlar. Burada aşk yazıyor da Mizo bana onu gösteriyor. Bakın ay yazıyor kanji büyük. Ha? Bakın millet <laughs> yiyor içiyor. <laughs> hmm. Burada baharatı bir koku var da. Neden anladık? Bakın. Burada koku koku. <laughs>

Evet, var var. O arı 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 arı. Yemete. Görünmez. Bu. garlic garlic ona Aa. İyi, garlic suyu. Bakın üç karana böyle geldi. Su ki Bakın şey var. üzerine yatıp sallandığınız o şeylerden. Şey... Mizo ile yattık sallanıyoruz aşım işte de.

Vlog burada bitiyor. Önümüzdeki avda tekrar inşallah görüşürüz. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.